Bahçeyi yaza hazırlıyoruz. Part 2'den selam arkadaşlar. Bir önceki videoda ufak tefek bahçe işlerinden sonra Kalif'in Anadolu Hisarı'nda bulunan Sadık Paşa Köşkü'ndeki showroom'una doğru yola çıktık. Buradan bahçeye birkaç parça bir şey almak istiyordum. Orayı görünce komple köşkü almak istedim ama malum ekonomik şartlar diyelim. <laughs> Şaka bir yana harika bir showroom ve harika bir deneyimdi. İnternet sayfalarından zaten istediğiniz ürünü alabiliyorsunuz. Yine de imkanı olan gidip görmeli bence. O kadar güzel ürün var ki karar verirken oldukça zorlandım. Birçok kişi Kalif'i beton saksılarıyla tanıyor. Ancak iç mekan ve dış mekan için yemek masaları, sehpalar, üniteler, oturma grupları, aydınlatma ürünleri, hatta çalışma odaları bile yapıyorlar. Pek çok otel, restoran ve projelerde de tercih ediliyorlar.
Both of us are young, puppy love must have its day.
Kalif'te mimar olarak bulunan ve çok çeşitli tasarımlara imza atan Kerimcan Bey, Ello Decoration en iyi bahçe takımı tasarımı ödülünü almış bu sene. Gerçekten harika formlara sahip bir takım. Taş ve betondan yapılan bu mobilyalar ve çeşitli aksesuarlar bulunduğu ortama inanılmaz bir hava katıyor. Şimdi seçimlerimizi yapıp son bölümde size bahçemin son halini göstereceğim arkadaşlar. Takipte kalın.
Now is just the time when both of us are young. Puppy love must have its day. Don't you know it's much more?